Herkese merhabalar. Yeni bir Conan Exiles öğretici videolar bölümünden tekrar merhaba. Bugünkü bölümümüzde size e, Volatile Gland e, materyalini nereden temin edeceğinizi e, göstereceğim. Bununla ilgili e, yine The Unnamed City'ye gideceğiz e, ve orada e, nasıl farm yapacağız e, bunu göreceğiz birlikte. Öncelikle e, Volatile Gland'ın ne olduğunu bilmeyenler için görselini göstereyim. Şu gördüğünüz materyallerin e, geneli Volatile Gland. Genel derken sadece bu kısımdan bahsediyorum. Ve bu e, oyunda Conan Exiles'ta bayağı işinize yarayacak bir materyal. Çünkü patlayıcıyı sadece bununla yapabiliyorsunuz. E, bunun dışında bir de Demon Blood kullanılıyor ama genelinde bu gerekiyor. E, bu bir çeşit gen muhtemelen e, hayvanlardan çıkıyor. Ve oldukça zor farmlanıyor. Fakat e, yerini bilirsek bu sıkıntı olmayacak. E, zaten bu videonun amacı da bu. Hemen e, Unnamed için gerekli potları vesaireyi içip yola çıkıyorum. Birlikte bakalım neler yapacağız. Öncelikle hemen her gittiğimde içtiğim pot serisinden tekrar içiyorum. Bu orada bana zaten e, avantaj getiriyor. Potlarla ilgili e, videom mevcut kanalımda. Bununla ilgili de bakabilirsiniz. Sol tarafta gördüğünüz gibi şu an bir pot serisi içtim ve e, ekstra bonuslarımı alıp hemen yola koyulalım. Gece olmak üzere hızlıca gidelim. Savaşçımıza follow yapıp bizi takip etmesini söyleyip hemen hızlıca Unnamed City'ye map room'umuzla ışınlanıyoruz. Evet, The Unnamed City'ye geldik. Burada böyle biraz akşam olmak üzere. O yüzden hemen elimi biraz çabuk tutacağım. Evet, standart olarak yaptığım şeyi size de göstereyim. Ee, ilk Obelisk'te indiğimizde e, Map Room'la hemen şu karşı tarafa geliyorum ve burada kız sen üstüme mi çıktın? Ee, karşı tarafa geliyorum ve burada bedavadan her seferinde bir fragment buluyorum. Bununla ilgili zaten videomda mevcut. Ee, ona da bakabilirsiniz. Ee, gizli chestlerin ve fragmentlarının e, yerini gösteren bir video çekmiştim. The Unnamed City konulu. Ee, onu da göz atabilirsiniz. Oldukça işinize yarayacak. Şimdi buraya geldik. Ee, hemen hızlıca e, boss'umuza doğru gidelim. Aslında biraz gece olması kötü olmuş. Olmazsa şöyle yapalım. E, gündüz gözüyle görmenizi istiyorum. Ee, ben videoyu burada duraklatıyorum. Hemen gündüz olduğunda tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz. İzlemede kalın arkadaşlar.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gündüz oldu. Ee, oyunu orada e, bir süre duraklatmak zorunda kaldım. Çünkü gece çok fazla bir şey gözükmüyor oyunda. Dolayısıyla böyle yapmamız iyi oldu. Oyunda gece gündüz döngüsü var. Ee, dolayısıyla her an gece olabiliyor. Her an gündüz olduğu gibi. Evet, şimdi e, yine burada bizim kırmızı ejderhamıza geldik. Gelmişken bir şey de gözüme çarptı. Onu da size göstereyim. Karşıda gördüğünüz gibi bir siyah kutu var. Ee, o da bir fragment. Hemen bedavadan onu da alabiliriz. Bu random olarak çıkıyor burada. Birilerini kızdırdık sanırım. Hemen şunu e, ileriye doğru çekelim. Çünkü orada durmamızın bir mantığı yok. E, zehir yiyoruz. Dolayısıyla e, hani onu burada kesmemizde fayda var. Hemen burada kesebilirsiniz. Şu an zehir yemiyoruz gördüğünüz gibi. Biraz ben de yardım edeyim. Hızlı keselim. Volatile Gland'ımızı bu e, ejderhadan farmlayacağız. Oo, fena vuruyor. Hemen çıkmamız lazım buradan. Evet, birazcık canı gitmiş. Bizim savaşçımız şimdi e, saldırıya geçtiğinde daha hızlı öldürecek. Çünkü onun damage'i çok fazla yüksek vuruyor. Ben de fena vurmuyorum ama sonuçta e, onlar daha iyi oyunda. Zaten o yüzden varlar. Hemen şöyle bir sağ sol çizelim. Maşallah. Allah nefesine sağlık versin. Hemen biraz da dagger'la kanatalım. Fena vuruyor namussuz. Oradan nasıl yakıyorsun beni ya? Ne nefes var. İleride de yavruları var gördüğünüz gibi. Ee, onlar bunun kadar güçlü değil ama yine de hafife almamak gerekiyor. Ee, güçleri yerinde yani. Düşük bir level'da geldiğinizde öldürmeniz zor. Uzun sürüyor daha doğrusu. Yani yanınızda bir savaşçı olmasında fayda var.
Oradan yakmazsın herhalde bunu. Evet. Az kaldı. Birazdan ölecek. E, Volatile Gland'ı e, en iyi veren şu an bu ejderha. Yani en çok veren bu farm olarak. Ve yanında ekstradan zaten itemler de veriyor. Gördüğünüz gibi bize ışık verdi yine. Çok güzel. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi yüz altmış yedi saat yanan e, rare bir item verdi. Bu, bunu bulması çok zor gerçekten. Şansımıza, e, yayın şansına, daha doğrusu video şansına çıktı. Böylelikle e, bunu da farmlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bendeki şu an yüz altmış saati kalmış. Yani yedi saat kullanmışım toplamda. Ve sıfırı yüz altmış yedi saat. Oldukça e, büyük bir oran. Rahatlıkla kullanırsınız. Şimdi gelelim e, bu ejderhayı nasıl farmlayacağız? Ben bunun için e, bıçak metodunu kullanıyorum. Yani bu Black Blood Skinning Knife'i kullanıyorum ama bunun tabi başka versiyonları da var. Siz de onu kullanabilirsiniz. Yani ben genelinde e, bıçakla farmlıyorum. Bakalım ne kadar verecek. Hemen bir test edelim. Evet, gördüğünüz gibi yirmi iki tane verdi. Gayet güzel bir oran. Yani e, buraya her geldiğinizde bu ejderhayı kestiğinizde e, random veriyor zaten. Bazen otuzu, otuzun üzerine çıktığı da oluyor ama hani daha altına vermiyor. Bu da oldukça iyi bir rakam. Yani hızlıca farmlıyorsunuz. Böylelikle e, Volatile Gland'ın da nasıl farmlandığını görmüş olduk hep beraber. Yani buraya gelip dikkatlice bu ejderhayı kestiğinizde bıçak ya da e, cleaver da kullanabilirsiniz. Yani satır da kullanabilirsiniz. E, göstereyim hemen satırda. Satır da bu. Bunu da kullanabilirsiniz. Tabii kitle kullanmanızda fayda var. İçine kit koyun. E, verimliliğini arttırıyor. Bununla kullandığınızda oldukça e, fazla sayıda size Volatile Gland verecektir. Böylelikle de birikim yapıp e, patlayıcı ve bazı materyali craftlamakta kullanabiliyorsunuz Volatile Gland'ı. E, bir videomuzun daha sonuna geldik. E, bir sonraki yine öğretici videolar e, serisi bölümünde görüşmek üzere. İyi seyirler diliyorum. Lütfen kanala abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar. Herkese iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.